Selamlar YouTube, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün yeni bir modlu karakter videosuyla beraberiz. Bugünkü modlu karakterimiz bildiğiniz Dio'nun part bir hali. Buradaki Dio gözlerinden lazer atıyor. Bir nevi iki adet teknolojisi var. Gördüğünüz gibi şu şekilde farklı bir karakter öncekinden. Bunun aktif eşyası da birincininki gibi Vri değil. Bunun aktif eşyası ne? Bunun aktif eşyası Vaporizing Hands. Yani Dio'nun, part bir Dio'nun özel hareketi. Düşmanlara dokunarak düşmanları dondurması. Bu şekilde aslında çok bir şey yok. Çok farklı bir etkisi yok diyebiliriz. Ee, bugün bu karakteri oynayacağız. Bakalım göreceğiz nasıl olacak. Yine amacımız Delirium Mega Satan olur. Ya da çok uzatmayız. Direkt Lamb'de bitiririz. Eğer Satan gidersek, yani Devil gidersek Mega Satan yapamayabiliriz. Mega Satan ekstra uzun oluyor biliyorsunuz ama elimden geldiğince videoyu kısa tutmaya çalışacağım. Hadi bakalım. Güzel bir run olması dileğiyle. Ee, burası biraz dert bir oda. Boss'u keselim hemen. Aman. Health up aldık. Tamamdır. Metronom. Değildi. <laughs> Amacım sadece metronomu çalıştırmaktı. Vaporizing Hands'i geri almak istiyordum. Gösteremedim bile yeteneği. Buraya büyük ihtimal kısa bir klip koyarım Vaporizing Hand'i kullanırken. Bir düşmana karşı. Siz de görürsünüz. Düşmanlara ve bosslara karşı. Counterfeit Penny güzel bir trinket. Aldığınız bir parayı e, iki para yapma şansı var. Evet ve çalıştırmıyor Vaporizing Hands'i Metronom. Bu bizim için üzücü. E, Reroll Machine çıktı. on altı para oldu gördüğünüz gibi bir tane toplamama rağmen. Bu da Counterfeit Penny'nin etkisi zaten eğer biliyorsanız. Dediğim gibi bir parayı iki para sayabiliyor. Bu da on sekiz yaptı mesela, yine iki para saydı. Luck up.
Yeni buff'lı Black Powder çok güçlü eğer biliyorsanız. Ee, o yüzden Black Powder almak isterim. Artık Black Powder ateşleri de patlatıyor. Yeni yama ile ilgili bir shorts bir şey de çekmedim. Çekebilirim aslında. Güzel olabilir. Oo. Mucormycosis, Mycosis, Allahu Ekber.
Amına koyayım şu lafı söyle.
Bence de. Çok güzel bir eşya. Mucormycosis. Bence. Ee, güçlü bir eşya da aynı zamanda. Ve planetaryum çıkardık önceki kattaki e, odayı skiplediğimiz için. Yanlışlıkla <laughs> aldım o kalbi bu arada. Kusura bakmayın. Hemen şuradan gidelim. Planetaryum açalım.
Hey, that's pretty good.
Ve Mars. Artık hasar almadan Curse Room'lara girebiliriz, çıkabiliriz demek Mars. Mars'ın öyle bir etkisi var. Atılırken siz dokunulmaz yapıyor Mars. Eğer biliyorsanız. Ki Terra verdi. Güzel. Aha. Deadeye verdi. Deadeye gerçekten güçlü bir eşya. Siz ateş ettikçe veya basılı tuttukça Super Bandage Devil Deal'lar için çok iyi. Reddedemem o yüzden. Aa evet. Yeni gelen e, yama ile beraber yeni gelen şeylerden biri de artık Sister Maggie ve Brother Bobby kalktı. Onun yerine market markette diyorum. Devil Deal'larda e, Dry Baby var. Dry Baby bence kesinlikle çok daha iyi Devil Deal'lar için. Öyle diyebiliriz yani bence. Ben öyle düşünüyorum şahsen. Kesinlikle tercih mantıklı bir tercih oldu. Burada tebrik ediyoruz Ee, yapımcıyı. <laughs> Öyle salak bir tebrik bilmiyorum ama olmaz zaten de. Bakalım Envy var karşımızda. Keselim Envy'yi de. Filigree Feather. Bu saatten sonra Angel'a dönebilir miyim bilmiyordum. Ama Filigree Feather'ı da bir, bir yandan almak istiyorum. Dediğim gibi e, Angel'a dönme şansımız olursa atıyorum bakarız Goat Head çıkar, bir şey çıkar. Veya atıyorum Angel Deal'a Mars'ımız olduğu için artık hasar yemeden girip çıkabiliriz. Bu Treasure'a. Bakalım Bone Spurs. Güzel.
Kötü bir eşya değil, o kadar <laughs> süper bir eşya da değil ama zararı olmaz diye düşünüyorum. Bizim kırmızı kalbimiz yoktu ve Metronom bize Raw Liver verdi. Health Up'lar kalıcı mıymış Metronom'un verdiği? Aa, bunu bilmiyordum. Artık biliyoruz. <laughs> Metronom'un verdiği health up'lar kalıcıymış. Patlattığı için gördüğünüz gibi ateşler. Patlatabildik hepsini. Şimdi burada isteğim Devil Deal'ın çıkması ve benim bu Devil Deal'ı reddetmem. Çünkü Filigree Feather'ımız var. Çıkmadı ama maalesef. Neden çalıştı? Ha, Dry Baby hasar yedi, tamamdır. Çıkartıyor. Bir nevi nerflü şey diyebiliriz. Ee, <laughs> nerflü Mutant Spider. Tabii de farklı şeyler. Gidelim sonraki kata. Çok fazla vakit kaybetmeden ilerlemek istiyorum dediğim gibi. Anneanne video çekiyordum da. Burada Basak H K'da çok iyiymiş bu arada. Keşke saklasaymışız. Artık girebiliriz buraya. Bunu da açalım. Retrovision kullanmayacağız. Lockdown üzücü. Yapacak bir şey yok ama dert değil. Örümcekleri keselim. Mars'ta olsun, çıkalım. Güzel alalım. Güzel. Bunu açalım. Belki Angel Chance'imizi biraz arttırmak için verebiliriz. Veya Luck. Makine bozuldu. Bombayı aldık yanlışlıkla. Basalım bunu. Bize aura verdi. Celtic'le çalıştığı için ölümsüz olduk bir nevi. Quarter ve Devil Deal. Abi Devil Deal'ı burada reddedebiliriz sanki. Moon'u basarak. Oo, yapma. Nasıl ya? Aktif bir F K eşyası verdi bize. Oo.
Gerçekten çok garip bir eşya. Keşke Tin Mushroom alabilseydik ama. Tin Mushroom alsak gerçekten çok güzel cap'i kıracaktı. Ee, gerçekten de artık Tin Mushroom çok O P biliyorsanız. Oyun bilgisi eksikliği olabilir <laughs> benimki. Bir kat daha beklersek galiba Angel'a dönebilme şansımız olacak. Zaman kesebiliriz böylece. Aha, altın bomba çok iyi. Şu an her şeyi patlatabiliriz. Basalım The Moon'u. Burada trinket'i almayacağım zaten. Steam Sale bizim son marketimizde. Eğer restock bulursak inanılmaz derecede işimize yarayacak bir eşya. E, marketi bulamamıştık. Markete gidelim. Card reading çok iyi iş yapar. E, bu karda bakalım. The Joker. Çok iyi bu arada. E, bu işte Angel'a gitti, bir adet şey isterim şu an. Sacred Heart isterim. Çok da güzel olur. Yani bu çok saçma bir eşya. Maalesef. E, kısaca katı temizledim. Devam ediyoruz şu an. Yanlışlıkla videoyu durdurmuşum. Açmayı da unutmuşum. İyi ki fark etmişim. Geçen videoki <laughs> fiyaskonun ikincisi yaşanacaktı. Ee, herhangi bir şey olmadı ama katta. Aldığımız eşyalar Card Reading, e, Steam Sale ve Bot Bombs. Bu eşyalar döndüğümüz anda Joker basıp Angel Deal'a gideceğiz. Amacımız bu. Ee, öyle diyeyim size. Angel Deal'a dönebilecek miyiz ama onu bilmiyorum sadece. Öğrenmiş olacağım onu da gidemiyorsak da. Zaten Devil Deal çıkmıyor. Çıktı. Bir daha reddedeceğim. Amacım <laughs> reddetmek Devil Deal'ı ama olsun. Oo, bizi Devil Deal'a ışınladı. Biz Devil Deal istemiyoruz ama. Forget Me Now. Ya ne diyorsun? Çok almak isterim. Ama Metronome da çok eğlenceli bir eşya. Yani Forget Me Now'ı alabilirim aslında. Al, basıyorum Forget Me Now'a ve sonra tekrarlıyoruz bu katı. Hadi bakalım.
Ya da güzel. Card reading işimize yaradı. Tamam, bulduk. Büyük sandık güzel. Blood Bombs ile Mom's Bra. Mom's Bra'yı alalım. Ee, zararı olmaz. Aktif eşyamız olur en azından elimizde. Daha sonra yer, yere bırakıp belki rollayabileceğimiz herhangi bir secret room'da. Güzel. Secret'a baktık. Super Secret'a baktık. Secret'a bakalım. Card reading işimize yarıyor. Tamam, bunları bırakacağım. Secret'ta almayacağım. Şurayı patlatalım. Challenge'a da ücretsiz girebiliriz bu arada, Boss Challenge'a. Secret Boss Challenge'ın yanında olduğu için böyle opsiyonları değerlendirmemiz gerekiyor. Biz en doğrusunu yapalım, girelim. Ekstra canımızı da alalım. Anahtarlar yere düşsün. Bosslara zaten çok güçlü olduğumuz için tek atarız rahat rahat. Bakalım. Güzel. Yukarıya gidiyoruz. Gidelim. Let's go. Geçtik. Katedraldeyiz. Melek çıkarsa değerlendireceğiz Filigree Feather'ı. Gülen bok var. Gülen boku patlatalım ki gülen boklar bizim yanımıza gelsin. Yeni gelen update'te artık bazı eşyaları bu şekilde gördüğünüz gibi dikenlerle hasar yiyerek alabiliyorsunuz. Yeni gelen update'te bunun için ayrı bir pool yapıldı bu arada. Bu pool'da da şöyle bir şey oluyor. Belli işte atıyorum hasar görmeye değmeyecek eşyalar artık bu pool'dan alınabiliyorlar. Bu şekilde hasar yiyerek. Mesela Gimp'i burada hasar yiyerek alıyoruz. Çünkü niye? Böyle yapmışlar. Artık bence daha da dengeli bu arada. Yani kalp konteynerine değmeyecek eşyaları hasar yiyerek alınabilir hale getirdiler. Bu bu arada her her run'da rastgele bir pool yok bunun. Spesifik eşyalar bu şekilde alınabiliyor sadece. Onun da bilgisini vereyim. Yani bence yeni gelen yamadaki güzel dengelemelerden biri.
Rubber Cement burada çok güzel mesela. Ben bayılıyorum Rubber Cement'e zaten item olarak da aynı zamanda. Çünkü bir kere bir attığınız lazeri iki yapıyor. Çünkü duvardan sekip geri geldiği için bir kere lazer atmış olmak yerine iki kere atıyorsunuz. Yani neredeyse D P S'i ikiye katlıyor. Yorum yok ama run'ın sonuna geldik. Alacağız. Çok erken gelen bir Lost Soul run'ı kurtarıyor. İşte bu.
Adam öldü Müge Hanım. Bir saniye efendim.
Bu arada videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Videoyu daha fazla uzatmıyorum. Burada chest'te bitiriyorum. Yani amacımız da Lamb'i kesmek. Dediğim gibi delirime gitmenin çok bir manası yok. Karakter mod tanıtımı olsun dedim. Güzel olsun dedim. Çok da güzel editli bir video oldu. İnşallah beğenirsiniz. Öp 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 öptüm. Gö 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 gönlüm say YouTube. Bay bay.